Şef! Ben onlarla savaşacak kadar güçlü değilim. Sen şef. Eskiden güçlü kuvvetliydim fakat...
Olur McMurphy.
Ne olur?
Zahmet olur. Çünkü müzik tedavi maksadıyla kullanılıyor.
Bursa'da onlarca yerli ve yabancı oyunu sanatseverlerle buluşturan Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu 2025-2026 sanat sezonunda önemli bir eserle açtı. Genel sanat yönetmenliğini Ali Düşen Kalkar'ın üstlendiği Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu 2025-2026 sanat sezonuna Ken Kesey'in unutulmaz eserinden uyarlanan Guguk Kuşu adlı oyunla merhaba dedi. Tayyare Kültür Merkezi'ndeki sezon prömiyerine sanatseverler yoğun ilgi gösterdi. Şakir Gürzumar'ın yönetmenliğini yaptığı oyun, delilik, özgürlük ve isyan temalarını işleyen modern klasik, güçlü oyuncu kadrosuyla sahneye taşındı. İzleyiciler, akıl sağlığı kurumlarına eleştirel bir bakış sunan oyunda unutulmaz karakter Randall McMurphy'nin etkileyici hikayesine tam not verdi. Bursa Şehir Tiyatrosu'nun yeni sanat sezonunun açılışında konuşan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Yıldız, tüm oyuncuları performanslarından dolayı tebrik etti.